Diyelim ki no contact evresinde bir hafta arayla iki kez yazdık. İkinci yazdığımızda da bitmesini kabul ettiğimizi söyledik ve beni ara falan demedik. Sonrasında bir daha yazmadık. Başarı şansı ne düzeyde etkilenir? No contact kuralı, ilişki içinde olduğunuz kişinin ilişkiyi siz istemeden bitirmesi durumunda kullanabileceğiniz etkili bir yöntem. Fakat bu kural genellikle eski sevgili nasıl geri döner veya eski sevgiliyi geri kazanma gibi başlıklar içinde olunca asıl hedefi tam anlaşılmıyor. Öncelikle şunu belirtelim. No contact kuralını doğru uyguladığınızda başarı şansı 100%'e yakındır. Evet, 100%'e yakın. Ama siz başarıyı nesnel anlamıyla bugün acı çeken siz olarak değil, bundan 2-3 yıl sonraki siz olarak doğru şekilde tanımladığınız zaman %100'e yakın. Başarıyı sadece eski sevgili geri dönecek diye tanımlamayacaksınız. Şöyle tanımlayacaksınız. Ya ben daha iyi birisini bulacağım ya da eski sevgili geri gelecek. Ve her iki ihtimale de açık olacaksınız. Biraz mantıklı düşünürseniz birinci seçeneğin, yani ben daha iyisini bulacağım seçeneğinin daha iyi bir seçenek olduğunu anlarsınız. Ama ben onun gibisini bulabileceğime inanmıyorum. Hiçbir kadın ya da erkek bana öyle hissettirmiyor. Senin için normal bir gerçekliği değil, ruh ikizi hastalığının en belirgin belirtisini sayıkladın şu an. Bu hastalığa aşırı kapılıp kendi kendisini gerçekleştiren kehanete dönüştürerek hayatlarını mahveden azınlığa saymazsan biraz yaşı ermiş her erkeğin veya kadının bildiği gibi bu geçici bir hastalıktır. Bakın, yenildiğinizi kabul edip kalbinizin bir tarafını onunla bırakıp hayatınıza devam etmek gibi bir arabeskten bahsetmiyorum. Geriye dönüp baktığınızda bunun komik ve utanç verici bir düşünce olduğunu düşüneceğinizi ve hatta eğer kendinizi geliştirmeyi ihmal etmezseniz çoğunlukla ya ben bu kız için mi ya da bu erkek için mi onun gibisini bulamam dedim diye kendi kendinize dalga geçeceksiniz. Düşünün bir. Birini bırakıp gidemeyen şu haliniz bile bu kişiyi bulabilmiş. 200 sene içinde kendi kendinizi geliştirerek evleneceğiniz kişinin bulabileceği bundan çok daha iyi olacak tabii ki.
Şimdi no contact'in doğru yapılışına gelelim. Önce asıl soruya cevap verelim. Yukarıda sorulan soruya. Öncelikle no contact evresinde birer hafta arayla iki kez yazdık diye bir şey yok. No contact'i iki kere çöpe atmışsın. No contact'te her bozuşun senin şu an tek başarı sandığın eski sevgiliyi geri kazanma ihtimalini önemli ölçüde azaltır. Yeterince bozarsan bu ihtimal sıfıra iner. Atıyorum, ayrıldıktan sonra hiç aramazsan %80 ise, ki eğer geçmiş ilişkiniz iyi, son zamanları hariç tabi, ve uzun süreli ise, yani 6 aydan fazla süreli ise bu %80'dir. Bir hafta sonra aradığında %70'e düşer. Bir hafta sonra yine ararsan %60'a düşer. Bu rakamlar tamamen biten ilişkiye bağlı. Uzun süreli miydi? Genelde iyi ve sevgi dolu muydu? Üçüncü şahıs var mı? Aldatma var mı? Gerçi aldatma varsa geri dönüş yok. Bunlara bağlı. Ve size kimse gerçek olasılığı veremez. Ama her aradığınızda bu olasılık düşer. Fakat ihtimal ne olursa olsun şimdi no contact'e girmeye devam etmelisin. Yeniden başlamalısın. Ve onu aramayı bırakmalısın. Şimdi gireceğin no contact bundan sonra onu aramandan çok daha fazla şanslı olacaktır. Bakın, no contact'in başarısız olmasının en büyük nedenlerinden biri sizin beklemeniz. Eski sevgiliyle konuşmanızı yapıyorsunuz, tüm iletişimi kesiyorsunuz ve eski sevgili ne zaman arayacak diye bekliyorsunuz. Bu başarısızlık ile sonuçlanır ama daha önemlisi eski sevgili arayana kadar kendinize işkence etmeniz anlamına gelir. Ayrıca no contact sayesinde eski sevgili ararsa bütün o süre boyunca beklediğinizi o 3 dakikalık mesajlaşma veya konuşmada tüm auranızdan, tüm verdiğiniz sinyallerden belli edersiniz. Yani şimdi kimse beklediğini bilmiyor. Ama kendi kendinizi kandırıyorsunuz. O konuşmanın ilk 3 dakikasında bütün bu süreçte beklediğiniz belli olacak. Beklemeyin. Konuşmanızı yapın, arkanızı dönün gidin. İletişimi kesin. Benim ilgilendiğim ana faydası ayrılık, daha doğrusu terk edilme acısının erkeğin veya kadının duygusal gücüne ve kendisini 3-4 seviye atlatacak şekilde geliştirmesine fırsat olması. No contact'ı doğru uygularsanız, aramama duygusal gücünü gösterirseniz, hayatınıza devam edebilirseniz, kendinizi geliştirebilirseniz, ruh ikizi hastalığına rağmen yeni insanlara yürüyebilir, yeni insanlarla buluşabilirseniz, sadece hızlıca acıdan kurtulmazsınız. Hayatınızda bu tür bir stres olmadan Hayatında bu tür bir stres olmadan bu tür şeyleri okuyan insanlardan çok çok daha hızlı iyileşirsiniz. Demir tavında dövülür. Bunu unutmayın. O yanma hissi olmadan egonuz yumuşamıyor ve kendinizi geliştirmek için zaman harcamak istemiyorsunuz. Ama böyle yanarken kendinizi geliştirmek için büyük bir motivasyon hissedebilirsiniz. Bu açıdan bakarsanız no contact'ı doğru şekilde uygularsanız başarı şansınız gerçekten %100. Sizi daha kendine güvenli, daha doyumlu bir hayata hızlıca taşıyabilecek bir itici güç olarak kullanın bunu. Oturduğunuz yerde acı çekmek için değil.